Merhaba sevgili arkadaşlar, ben Yektug Mat Yasin Kara. Değerli arkadaşlarım, eleyici bir limit sorusuyla karşınızdayım. Arkadaşlar şimdi YouTube toplulukta da paylaşmış olduğum bir soru var, var. Bakın dikkat edin, YouTube kanalımın topluluk kısmına gelin. Şu sorunun anketini özellikle inceleyin. Bakın ekranda gördüğünüz soruyu dedim ki ankete işaretleyin. Doğru cevap az işaretlenmiş arkadaşlar. Basit soru ama eleyici soru. Bu arabesk müziği de size gelsin. Bakın değerli arkadaşlarım, ÖSYM zor sormuyor. ÖSYM fantastik sormuyor. ÖSYM konuyu gerçekten bilen öğrenciyi ayırt eden soru soruyor. Ve şu anda gördüğünüz soruda gerçekten limitin tanımını anlayabilmiş öğrencilerin cevaplayabileceği basit bir soru. Limitin en çelimsiz, en karaktersiz, en basit tanımı şu anda size bu soruyu yaptıracak bir çözümdü. Ama bizler maalesef ki sonuçları fantastik yerlerde, fantastik sonuçlarda, fantastik sorularda aradığımız için ÖSYM'den bir haber çalışıyoruz. Sınavdan çıkınca diyor ki böyle soruyorsa ben niye bu yanlış çalıştım, ben hep farklı çalışmışım diyorsunuz. O yüzden Yektug Mat Yasin Kara olarak sizlere şimdiden arkadaşlarım uyarıyorum. Ekranda gördüğünüz şu soru çok zor bir soru değil arkadaşlar. Limitin en basit, en karaktersiz tanımıyla çok rahat bir şekilde yapılabilecek bir soru ama fakat gördüğünüz gibi cevap çok az arkadaşın bildiği bir cevap olmuş. Arkadaşlar bu anketi ben şu anda saat on beş on sekiz sularında çekiyorum çözümünü. Ama ben bunu paylaştığım zaman saat ilerlemiş olacak. Ben bu anketi kaldırmayacağım. Gelin bu anketi bir daha bakın. Cevap hangi şıklar işaretlenmiş? Neden elenmişiz? Nereler bizi vurmuş? Lütfen dikkat edin arkadaşlar. Bu soru gerçekten böyle basit ama eleyici bir soruydu. İşte sınavda eleniyorlar ya, eleniyorsunuz ya. Tam da bu gösterdiğim şekilde eleniyorsunuz. Gerçekten bizler de üzülüyoruz. Şimdi bütün detaylarıyla şu soruyu sizlere çözeceğim. Arkadaşlar şimdi sorumuzda limitin ana tanımını gerçekten görebilmek çok önemli. Bakın diyor ki gerçel sayılar kümesi üzerine tanımlı f ve g fonksiyonları için limit x sıfıra giderken fx eksi gx ifadesi bir gerçel sayıya eşit olduğuna göre diyor. Yani bu ifadenin bir sonucu var arkadaşlar. Bu sonucu da bir gerçel sayı. O zaman demek ki bu limit ifadesi var arkadaşlar. Peki x sıfır noktasında limit var diyorsam bu ne anlama geliyor arkadaşlar? Bakın bu şu anlama geliyor. Sıfıra sağdan giderken fx eksi gx Eşittir limit x sıfıra soldan giderken fx eksi gx olmalı. Neden olmalı? Çünkü arkadaşlar limitin en kolay tanımı bu bakın. Limitin en kolay tanımı bu. Peki bu limitin de bir ayrılma özelliği var. Bunu da biliyoruz. Limit e, f eksi g şöyle ayrılabilir arkadaşlar. Sıfıra sağdan giderken fx eksi limit x sıfıra soldan e, sağdan giderken gx eşittir arkadaşlar. Limit x sıfıra sağdan giderken fx pardon sıfıra soldan giderken fx eksi limit x sıfıra soldan giderken gx. Arkadaşlar bu eşitlik sağlanmalı. Eğer bu eşitlik sağlanıyorsa biz burada limitten bahsedebiliriz. Bakın ne diyor? Gerçel sayılar kümesi üzerine tanımlı f ve g fonksiyonları için e, ifadesi bir gerçel sayı eşit olduğuna göre. Yani bu ifade, bu limit değeri var arkadaşlar. Peki ben şimdi buradan bu beş tane öncülden kaç tanesini çıkarabilirim? Şimdi arkadaşlar bakınız, limiti fonksiyonla karıştırmayın. Limiti lütfen arkadaşlar fonksiyonla karıştırmayın. İkisi aynı şey gibi duruyor ama aynı şey değil. Şimdi sıfıra sağdan giderken f fonksiyonun bir değeri olsun. Bakın ben burada bir ee, değer vereceğim. Hani olayı daha iyi anlayın diye bir değer vereceğim. beş olsun. Arkadaşlar bu da bir olsun. beşten bir çıkarsa dört. Bakın bu eşitliğin sağlanabilmesi için, şu eşitliğin sağlanması için mesela buraya da dedim ki yedi. Şuna da dedim ki üç. yediden üç çıkarsa o da dört. Bakın eşitlik sağlanıyor. Yani şunu demek istiyorum arkadaşlar. Elimi alayım. X sıfıra sağdan giderken fx fonksiyonu beşe yaklaşıyor. X sıfıra soldan giderken fx fonksiyonu yediye yaklaşıyor. Ee, x sıfıra sağdan giderken gx fonksiyonu bire yaklaşıyor. X sıfıra soldan giderken gx fonksiyonu üçe yaklaşıyor. beşten bir çıkar dört. yediden üç çıkar dört. Bakın eşitlik sağlanıyor mu? Sağlanıyor. Ben burada size fx eksi gx limiti vardır diyorum. Ben sana f'in limiti vardır demiyorum. Ben sana g'nin limiti vardır demiyorum. Ben sana f eksi g'nin limiti vardır diyorum. Sen f eksi g'yi f ve g'yi bağımsız olarak düşünebilme hakkına sahip değilsin. Bunu böyle düşünüyorsan sallıyorsun. Açık ve net sallıyorsun. Sallayarak da bu işleri bir yere kadar yaparsın. Yarın ÖSYM sana gelir. Şurada bir her zaman doğrudur bir, bir sorar. Sorduğu zaman anlarsın ki bu eyvah ben bunu böyle çözüyordum ama bu soru böyle meğer çıkmıyormuş dersin ama iş işten geçer, Allah muhafaza. Şimdi arkadaşlar bakın ben bunları söyledikten sonra bakın diyor ki x sıfır için fx artı gx vardır. Yani böyle bir limit değeri vardır. Arkadaşlar sıfıra sağdan ve soldan yanaşmak zorundayım. Bakın şu ifade için bir sıfıra sağdan yanaşacağım. Bu ifade için bir de sıfıra soldan yanaşacağım. Yani f artı g için sıfıra sağdan. Sıfıra sağdan yanaşsam f'in değeri beş. Sağdan yanaşırsam g'nin değeri bir arkadaşlar. beş bir daha ne yaptı? altı yaklaştı. Solda, sola gidiyorum.
E, soldan yaklaşırsam yedi. Soldan G'ye yaklaşırsam üç. yedi ile üçü topluyorum. Ne oldu arkadaşlar? on oldu. Bakın bakalım altı ona eşit mi? Değil. O zaman ben buna her zaman doğrudur diyemem. Niye böyle bir örnek verdiğimi daha iyi anladınız değil mi? Bu örnek bizim için daha ayırt edici. Sıfıra sağda, e, sıfıra giderken f çarpı g. Arkadaşlar sıfıra sağdan giderken f çarpı g'yi inceleyelim. beş kere bir ne oldu? beş oldu. Sıfıra soldan giderken f çarpı g'yi inceleyelim. Bak sıfıra soldan dikkat et. Bak sıfıra soldan f g. Ne oluyor? yedi kere üç yirmi bir. Eşit mi? Değil. Bak ne oldu? Sağdan limitle soldan limit eşit olmadığı için bahsedemezsin. Sıfır için sıfıra sağdan giderken fx ne arkadaşlar? Onu da farklı bir renkle göstereyim. Her birine farklı bir renk atacağım. Sıfıra sağdan giderken fx ne? beş. Bak sıfıra sağdan giderken fx beş. Sıfıra soldan giderken fx ne? O da yedi. Bak bakalım eşit mi? Değil. Bu da olamaz. Şimdi arkadaşlar buna dikkat edelim. Sıfıra sağdan giderken f eksi iki g. Çok dikkat edin. Ee, sağdan gidiyorum beş. Eksi iki çarpı sıfıra sağdan gidiyorum yedi. iki çarpı yedi. Bir de sıfıra soldan gidelim arkadaşlar. Soldan giderken bir. E, şöyle ok yapalım, tamam mı? Şu da ok olsun. E, sıfıra soldan giderken f bir. G ne arkadaşlar? O da üç. iki çarpı G üç oluyor. Yani e, iki çarpı üç oluyor hatta. Öyle desek daha iyi olur. Bir dakika, daha doğru olacak. iki çarpı üç. Oradan ne gelir? bir eksi altı. Ne geldi arkadaşlar? Eksi beş. iki kere yedi on dört. beş eksi on dört. Ne geldi buradan? Eksi dokuz geldi. Evet. Eksi dokuz geldi. Bakın bakalım eşit mi arkadaşlar? Eşit mi? Değil. Yani şu ifade için sağdan limitle soldan limit eşit oluyor mu? Olmuyor. O zaman sana da ben her zaman doğrudur diyemem. Son bir elit renk alalım. Nerede? Oo, beyaz. En elit rengim bu. Arkadaşlar şimdi sıfıra sağdan giderken bakıyorum. F bölü G. Yani beş bölü yediden ne geliyor? beş bölü yedi geliyor. Sıfıra bir de soldan gidiyorum. Soldan giderken ne oluyor? bir bölü üç oluyor. Bakın bakalım sağdan limitle soldan limit eşit mi? Değil. O zaman bu da olmaz. Yani arkadaşlar bu sorunun cevabı her zaman doğrudur olan hiçbir şey yok. O yüzden bu sorunun cevabı kaç tanesi doğrudur dediği için sıfır tanesi doğrudur. Yani burada hiçbir tanesi doğru değildir. İşte umarım artık limiti fonksiyonla karıştırmazsınız. Ben burada sadece şu dediğime bir örnek göstereyim. Hani beş ve yedi nasıl oluyor hocam diyeceksiniz belki bana. Bakın arkadaşlar sıfır, e, sıfır noktası burası. Bir tane burada olsun. Bakın bir tane de burada olsun. E, şöyle dikkat edin. Şimdi sıfıra sağdan giderken beş, sıfıra soldan giderken ne olacak? yedi olacak. Şimdi sıfır noktasında bakın şöyle bir fonksiyon olsun. Tamam mı? Sıfıra sağdan giderken beş olacak ya. O zaman şöyle sıfırın sağında böyle bir fonksiyon olsun. Burası beş. Sıfırın solunda da şöyle bir fonksiyon olsun. Burası yedi. Bakın şimdi dostlarım.
Ben şimdi sıfıra sağdan gidiyorum. Bakın sıfıra sağdan gidiyorum. Hop nereye geldi? beşe geldi. Sıfıra soldan gidiyorum. Hop nereye geldi? yediye geldi. Gördünüz mü? Fonksiyon nerede? Fonksiyon nerede olduğu benim ilgilendirmiyor ki. Ben çünkü burada limitten bahsediyorum. Süreklilikten bahsetmiyorum ki. Benim burada derdim ne? Limit. Fonksiyon nerede olursa olsun beni alakadar etmez. Ben burada limitten bahsediyorum arkadaşlar. Tamam mı? Yani bunu mesela böyle düşünecektiniz. Böyle düşünürseniz daha rahat anlaşılır. Hatta G'yi de çizeyim arkadaşlar. G'de mesela sıfıra sağdan giderken bir şöyle olsun. E, sıfıra soldan giderken üç. O da şöyle olsun. Al bak sıfıra, bu da G fonksiyonu. Bu arada F fonksiyonu. Bakın gördünüz mü? Oluyor. Yani burada arkadaşlar kaç tanesi doğrudur dediği için hiçbiri doğru olmayacaktı. Arkadaşlar bu tarz çalışmalar için lütfen kanalıma abone olup yorum atın. Ee, özellikle yorumlara çok dikkat ediyorum. Bence böyle bir soru gerekliydi arkadaşlar. Böyle bir soru tahmini gerekli olduğu için e, buraya aldık. Bakın emin olun bunun benzeri sorulsun bugün. Birçok arkadaşımız maalesef ki eleniyor. Bu elenmesinin sebebi artık bu fantastik sorular. Artık bu egomanya soruları bizi bitiriyor arkadaşlar. Bizi bitiriyor. Gerçek ana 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 fikrimizden ulaşıyoruz. Anladınız mı? U- uzaklaşıyoruz. Yani ana temadan uzaklaşıyoruz. Nerede çıkmayacak tema varsa oraya gidiyoruz. Maalesef ki arkadaşlar bizi ilgilendiren ana tema. ÖSYM basit soruyor ama biz basit düşünemiyoruz. Gidiyoruz aman bu ne şu ne bu ne falan derken hop güm. Arkadaşlar A Y T soru tahminleri listemden buna ulaşabilirsiniz. Limiti konu anlatımı olarak baştan sona yaptım. Ee, yine A Y T konu anlatım oynatma sistemden ulaşabilirsiniz.